Unutulmaz eserlere imza atan İlhan İrem, iki bin yirmi ikide böbrek yetmezliği nedeniyle altmış yedi yaşında hayata veda etmişti. İrem'in bıraktığı vasiyetname aile arasında tartışmalara yol açmış, o tartışma büyüyerek miras kavgasına dönüşmüştü. Yeni gelişmeler yaşanırken olay mahkemeye taşındı. Eşi Hansu İrem, sanatçının üç vasiyeti olduğunu söylemişti. Açıklamasında tabutunun Türk bayrağına sarılmasını istemişti. Atatürk Kültür Merkezi'nde bir tören yapılmasını istiyordu. Bir diğer vasiyeti de Aşiyan Mezarlığı'nda toprağa verilmekti diye belirtmişti. Usta ismin vefatının ardından ailesi mahkemeye başvurarak vasiyetnamenin yüzlerine karşı okunması talebiyle dava açmıştı. İki yıldır görülen davada mahkeme sanatçının vasiyetnamesini eşinin, yeğeninin ve Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'nın huzurunda okudu. İrem'in son mektup başlıklı vasiyetnamesinde özetle şu ifadeler yer aldı. Tam yetkili ve tek varisim eşim Hansu İrem'dir. Vefatı halinde tüm yetkiler eşimin yeğenleri Alım Tatar ve Derin Tatar'a ait olacaktır. Sanatçının tüm mirasını eşine bırakmasıyla aile içinde bir kriz daha yaşandı. Sanatçının ağabeyi Erkan Aldatmaz'ın kızı Güliz Aldatmaz Gökçadır, mirasta hakkı olduğu iddiasıyla dava açmıştı.